Atatürk geleceği neden gençlere emanet etmiştir?
Ee, önce Atatürk'ün gelecekten neyi anlatmak istediğini belirleyelim. Bence Atatürk gelecek demekle bağımsızlığı ve cumhuriyeti anlatmıştır. Bağımsızlık ve cumhuriyet devamlı bir gelişme ve yenileşme ister, yoksa sürdürülemez. Bu yüzden de e, gençlikle arasında bir kavramsal bağ vardır. Bağımsızlık savaşlarında gençler her zaman en aktif rolü oynamışlardır. Bağımsızlık savaşlarının bitiminde ise sosyal yapıyı düzeltmek ve geliştirmek için yine çalışmalarını sürdürmüşlerdir.
Gençlik bir ulusun güvencesidir. Bugün yaşayan, üretimde bulunan kitle bir süre sonra üretimden çekilecek, yerini gençlere bırakacaktır. Gençler üretime geçtiği zaman e, gelecek yine gençlere emanet edilecektir. Böylece gençliğin dinamizmi Cumhuriyete yansıyacak, Cumhuriyet sürekli bir dinamizm içinde ihtiyarlamayacaktır. Atatürk bunu düşünerek gençlere emanet etmiştir.
Yaşamın bir sürekliliği vardır. Bu süreklilik içinde ilerlemesi gereken bir olgunun da gelecek vadeden diğer olgulara bağlı olması gerekir. Ve gençlik e, ileriye dönük fikirleri benimser. Bu yüzden Atatürk geleceği gençlere emanet etmiştir. Yani e, ilerici düşünen gençlere.